Burada var değil mi? Başörtülü bayanlar da var. Siz de biliyorsunuz üniversitelere giremiyordu. Başı kapalı diye askeriye almadılar benim anamı bacımı.
Ben de bir İmam Hatip Lisesi mezunuyum ama değer yok. Bu başımdaki ayet-i kerime yani. Şimdi kalkıp diyorsunuz ki onu yasağını kaldırdı ama özgürlük mü var zannediyorsunuz? Kadınlar katledilmiyor mu? Sadece başım kapandı diye bu ülkeye özgürlük mü geldi? Başım kapandı diye özgürlük gelmiyor beyefendi.
Nasıl istiyorsunuz peki?
Beyefendi yasalar korunmalı, kadınlar katledilmemeli mesela.
Bu izliyor musunuz?
İzliyorum devamlı şeyde, evet.
Evet. Beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum yani olduğu kadar tarafsız, biraz taraflı olsanız da olduğu kadar tarafsız durmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Gel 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 gel.
Gel abi gel, kaçma gel.
Damar muhabbeti abi. Damar muhabbeti yapıyorsun.
Gel gel.
Gençlerimiz biraz özverili olacak, çalışacak.
Evet.
Bu ülkede inanın çalışana hiç kimse aç kalmaz. Bakın ben karşıdan
İstediğimiz yemeği yemiyoruz diyorlar ama. Hani geçimde zorlanıyoruz diyorlar.
vallahi şimdi gençler biraz daha nasıl söyleyeyim size özele kaçıyorlar. Yani burada gençler lükse kaçıyorlar.
Lükse mi kaçıyorlar genç?
İstiyor ki yani günde 500 lira para cebime koyayım, akşam bitireyim geleyim.
Özele kaçmak istiyor.
Biraz yaklaşabilir misin hanımefendi?
Tabii.
Buyurun.
Diyorsunuz ki özele kaçıyorlar ama biz özele kaçmıyoruz. Özele kaçma imkanımız yok. Ya ben bir kitap özveri, ben sözünüzü kestim.
Ben geneline ben yayıyorum şey olayı.
Tamam, ben de onlardan biriyim. O genelden biriyim. Şöyle bir şey var. Ben kendimi geliştirmek istiyorum. Özverili olmak istiyorum. Ya bu kitap neden 50 lira? Mesela soruyorum. Hani ben neden alamıyorum? Kendimi geliştirmek istiyorum.
Bu arada o roman olduğu için öyle. Bir de test kitapları var 200-300 lira.
Test kitaplarını söylemiyorum.
Akademik kaynaklar daha yüksek.
200-300 lira mesela.
Akademik kaynaklar daha yüksek.
Ben geçen sene sınava hazırlanıyorum.
Tabii daha yüksek.
Üniversite sınavına hazırlanıyorum. Ve asla hiçbir şekilde alım gücü yok kitaplarda. Ya 200 lira bir test kitabı olur mu? Geçen sene 60 liraya aldığım kitap bu sene 200 lira. Ben bunu kabul etmiyorum. Kabul etmediğim için bunu
Kitapları ücretsiz dağılmıyor mu şu anda?
dağıtmıyor. Onlar yetmiyor. Ben test çözmüyorum.
Yetersiz kaynaklar diyor.
Ama siz özel olarak kendinize kitap,
Biraz yaklaşır mısınız?
Bakın benim tek lüksüm kitaplar.
Biraz gelin hanımefendi.
Benim tek lüksüm kitaplar. Ben bu kitabı okuyamayacaksam ben bu hayata neden geldim? Bu benim lüksüm yani. İnsanlar gidip kafelerde oturuyor mesela. Onlar için lükstür. Ya da arabasıyla geziyordur. Onlar için.
Niye kafede çay içmek lüks mü yani?
Ya hayır lütfen.
kafede çay içmek lüks değil.
Normal değil mi? Yani.
Evet işte bunu yapamıyorum.
Ama aşı ya içebilirsin tabii ki.
Normal bir şey değil mi? Hani arkadaşlarına sohbet etmek, çay içmek.
Bunu yapamıyorum ama
Evet ama yapamayız. Çay 20 lira oldu diyorlar mesela. 2 çay içsek, 3 çay içsek 60 lira diyor.
ben bugün oturup bir yemek yiyorsam, ben bugün oturup bir yemek yiyorsam ve yemek gerçekten bugün oldu bu olay. Bir saat boyunca biz sadece para muhabbeti yaptık. Şunu verirsek ne kadar olur? Ekstra istiyor musunuz? Hayır. Neden? Çünkü yapamıyoruz.
Biraz şu tarafa gelebilir miyiz?
Bunu düşünmek zorundayız.
Araba geçsin arkadaşlar. Gelin, gelin.
Şu anda herkes biliyor ki hayat
Biraz şu tarafa.
Hayır beyefendi.
pahalılığı, bakın hayat
Biraz gelin. Tamam, denize doğru buyurun.
pahalılığının olduğunu şu anda herkes biliyor. Burada kaç kişiyiz hepimiz
Evet.
Mesela abi bu çay var ya, ülkemizde yetişiyor Rize'de biliyorsunuz.
sorsak. Evet.
Birkaç sene öncesine kadar 3-4 liraya içiyorduk değil mi çayı kafelerde?
Evet.
Tamam, ben kendim
Şimdi
Bence abi
işte
mesela 15-20 lira olması.
yönetim değişirse, tamam mı? Yönetim değişirse ülke kurtulur bu pahalılıktan, yemin ederim. Gelin bu seçimde hep beraber el birliğiyle, tamam mı? Yönetimi ha.
açıklamasını da yap da. Yap.
Yapayım, sıkıntı yok.
Yok, açıklamasını da yapsın.
Gerekiyor.
Bir dakika.
Yapayım, sıkıntı yok.
Kaynağını göster.
Nasıl kurtulacak?
Siz kaynağını gösterin.
Kaynağı AKP'nin gitmesi.
Siz kaynağını gösterin.
Benim kendi düşüncem AKP'nin.
Yani mevcut hükümet nasıl düzeltecek abi?
Gösterin buyurun.
Siz gösterin.
Şu anda
Bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şu gördüğünüz insanlar
mevcut hükümet
Arkadaşlar yaklaşın da araba geçsin.
içerisinde bir saniye bir şey soracağım. Tek bir şey söyleyeceğim ben.
Buyurun.
Şu kadar gördüğünüz insanların içinde
düzeltemezse şu anda hiçbirisi düzeltemez.
Evet.
bunlar hangisi lüks yaşıyor? Bakın şurada kaç kişi var?
Normal
Ben
Pardon.
yaşıyorlar yani.
kendim inşaat
Önemli değil.
Buyurun.
işçisiyim, Van'dan geldim.
Buyurun 50 kişi var burada.
Benim özel hayatımı bilemezsiniz ki.
Hadi şurada bir tane sen de kişi ya sen şu lüksü
Ben bugün
Abi ben kendim
yaşıyorsun de.
ne yaptım ne bileceksin ki?
inşaat işçisiyim, Van'dan geldim ben.
Ya
Buraya çalışmaya.
Bugün hemen söz
Hayır hayır.
görüntü de belli,
hakkı vereceğim.
Bugün ben ne yaptım nereden bileceksin sen?
görüntü de belli. Hiç kimsenin bir şey yediğini görüyor musun elinde?
Abi bir de toplasan ceplerinde
Ya şu anda yemezler. Buraya
Biri bir şeyler yer ya.
50-100 lira, 200-300 lira çıkmaz yani.
gelinceye kadar
Belki 300-500 lira çıkmaz yani.
Valla çıkmaz. Cebimdeki parayı sana vereyim mi?
Çıkar mı arkadaşlar?
Yo sen bana şeyi göstersene.
Neyi göstereyim?
Ya nereden bileyim?
Sen az önce dedin ya ülke hani değişirse iktidar.
Göstereyim abi, sıkıntı yok, cebimde bu kadar para var. Vereyim mi sana?
Ben para istemiyorum.
Ha? Vereyim mi sana?
Ben yok, Allah'ıma şükürler olsun. Ben çalışıyorum, param da var.
Ve sen kaynağın belli geliyor demek ki.
Param da var, pulum da var. Kimseden gelmiyor.
Bal kaymak yiyorsun sen de.
Çalışıyorum, kazanıyorum.
Çalışıyorsun, ben de çalışıyorum.
Aynen.
Van'dan geldim, 1700 kilometre öteden geldim.
Var. Vallahi
Buraya çalışmaya geldim. İnşaatta çalışıyorum.
Geliriniz ne kadar?
çalışan hiç kimse aç kalmaz.
Hocam ortalama geliriniz ne kadar?
Ortalama geliriniz ne kadar diyor beyefendi.
Efendim?
Ortalama geliriniz ne kadar?
Ya şimdi o benim özelim. Yani o ben size öyle bir şey soruyor muyum?
Şimdi yani hocam bir şey konuşamayız. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya sana nasıl yetiyorsa o zaman onu söyle ki biz bilelim.
Hı.
Ya şu para demek ki yetiyor.
Vallahi biraz da şükretmemiz lazım.
Yani asgari ücrete yakın mı yoksa çok da mı üstünde? Birkaç katı mı?
He.
Şükür ayrı bir şey ya.
He.
Şükür ayrı bir şey ya.
Şükredeceksin. Ya biz
Şükür ayrı bir şey.
Oho. Sen olayı tıkıyorsun ama şükür
ne kadar tıkamıyorum.
Abi alabiliyor musun?
dediğin olayı tıkıyorsun.
Abi alabiliyor musun? Boyun uzun ya.
Tıkamıyorum.
He.
Tıkamıyorum. Ne kadar fazla.
Abi sizi bu hayat pahalı etkilemiyor mu? Alım gücünün düşmesi.
Bakın dedim ki baştan zaten alım gücü, herkes bir hayat pahalılığı var zaten.
Evet.
Bunu herkes biliyor. Ama bunu kalkıp da iktidar değişikliği.
Tam da herkesin sarayı yok.
Peki bizi yönetenlerin sorumluluğunda değil mi ekonomi?
Herkes sarayda bal kaymak da yiyor. Onu demek istiyoruz ha.
Hani Cumhurbaşkanımız demişti ben ekonomistim demişti. Bana güvenin demişti hatta Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçerken.
Tam Cumhurbaşkanı zaten şu anda elinden geldiği kadar düzeltmeye uğraşıyor.
Mesela
Peki düzelse
Ama bu sade Türkiye'de değil ki.
hamle söyle. Hamlesini söyle.
Bütün Avrupa ülkelerinde şu anda kriz var.
Hamlesini söyle.
Avrupa'da minimal bir
Şu an
Yok, Avrupa'da
kriz var.
Olur mu?
yok.
Yani minimal zamlar geliyor.
Yok.
Bizde 800.
Evet.
Nasıl olacak?
Enflasyon rakamları.
Enflasyon rakamları yok abi.
Şu anda
enflasyon %6'larda Avrupa'da. Hangi ülkeyi baz gösteriyorsun?
Almanya'da kira kaç para biliyor musun?
Bana söyle.
400 euro.
nerede?
400 euro. Almanya'da arkadaşım kaçak gitti. Şu an orada yaşıyor. Köln'de 400 euro veriyor. Ve ayda da 3200 euro ev kirasına.
Neye 400 lira veriyor dedin? Evet.
3200 euro da şey kazancı var.
400 liraya da vardır, 800'e de vardır, 1000'e de vardır. Biz bu arada ona da şey yapmıyoruz da hani
Evet.
Hocam ev kira mı?
evine göre değişir.
Türkiye'de en düşük ev kirasına kadar şu an İstanbul'da en kötü yer 3500.
Ortalama 7-8 bin, evet.
O
3500 en kötü.
3500'e bile bulamazsın.
da mahzen gibi yerler.
Ha. Evet, mahzen gibi yerler.
Ailenin oturamayacağı yerler.
Aydos'ta oturursun ya da başka yerlerde oturursun.
Şimdi bak dedin ki memleketimden geldim. Ben de
Aydos'ta kalmadı abi. Evet.
Aydos'ta da bulamazsın değil mi?
Sivaslıyım. Bak ben de Sivaslıyım.
Sivaslısın. Ben de Vanlıyım. Van'dan geldim ben.
Ha sen de Vanlısın. Ben de Sivaslıyım.
Kaynarca'da da bulamazsın örnek veriyorum.
Ya bulamıyorsun abi ya.
Memleketlerimizde dursak da
5-6 bin lira yani.
Dürüst konuşalım ama bak.
çiftçilik yap. Tamam çiftçilik yapsak da tarımcılık yap.
Dürüst, vicdanlı konuşalım, dürüst konuşalım. Her konuya da varım seninle.
Tarımcılık yap. Tamam dürüst konuşuyorum.
Tartışalım, sıkıntı yok ama dürüst olalım.
Tamam. Evet. Tamam dürüstüm zaten memleketimizde tamam memleketimizde duralım diyorum.
Taraf tutmayalım. Evet, memlekette bir şey yok.
Tarımcılık yapalım, hayvancılık yapalım.
Yönetim yanlış, yönetim.
Nasıl yönetim yanlış?
Bir saniye.
Yönetim yanlış.
Ya sana yanlış bana doğrudur.
Ya abi biz bu memlekette duracağız da nereye duruyoruz ki?
Yönetim.
Ya her şey pahalanmış. Bugün benim babam bana test kitabı alacak.
Geçim sıkıntısından bahsediyor.
Beni
Sen ayrı bir tel çalıyorsun. Yani orada olmaz.
Yani size göre ne doğru mesela abi yani?
Nasıl ayrı bir tek?
Neyi doğru?
Bak ama şimdi geçim sıkıntısıyla alakalı konuşuluyor insanlar. Herkes diyor ki bak arkadaş çıkarmış cebindeki parayı gösteriyor. Bu arkadaş ya sen hiçbirine inanmıyorsun. Yok diyorsun, bu arka tarafta lüks
İnanmıyorsun.
Ben ne dedim? Senin
yaşıyor.
Aha göstereyim ya.
paran, başka paran mı var dedim ya.
Aha şunun içi boş ya. Bak ben bugün geldim buraya.
Cüzdan bomboş. Kameraya göster.
Tamam mı? Gezmeye geldim.
Evet, bomboş.
Bu arkadaşımıza bir bak.
Benim daha bir haftalık ihtiyacım var. Cüzdanım bomboş kaldı. Ben bugün gezeceğim. Tamam mı? Babam bana para vermiş. Babam bana cebinden çıkartıyor. Al oğlum gezmeye git. Ben eğleneceğim. Ama eğlenemiyorum. Param yetmiyor. Ya bunu bugün burada bir Avrupalı çocuk yaşamıyor. Avrupalı çocuk insan da ben değil miyim? Ya bu çocuk günlük 10 dolar harçlık alıyor. Bu çocuğun aldığı 10 dolar harçlık asgari ücretten fazla bugün neredeyse ya.
Senin paran İran'dan değerli ama İranlılar senin ülkene şey gezmeye geliyorlar. Seyahate geliyorlar. Turistliğe geliyorlar
Biraz şöyle
Ya
ama sen İran'a
gelebilir misin?
abi
Şöyle kenara da.
gidemiyorsun.
He.
biz G20 ülkeleri arasındaydık. Bugün değiliz ya. Türkiye ya, koskoca Türkiye, Avrupa'daki en fazla nüfusu ikinci ülkeyiz biz. Almanya'dan sonra, Almanya'nın da 3 milyon nüfusu Türk. Onları çıkartıp Türkiye'ye eklediğin zaman Avrupa'nın en fazla nüfusu ülkesiyiz biz. Ya biz bugün G20'ye giremiyoruz.
Avrupalı insanların rutin hayatı bu çocukların hayali durumda şu anda.
Evet.
Aa, öyle abi ya, ben hayalimi kuruyorum.
Hayali durumunda.
Evet.
Benim
Normal rutin hayatları bu çocukların şu an hayal ediyorlar yani.
ya abi ben kendime gerçekten yazılımla uğraşıyorum şu anda.
Evet.
Hani gerçekten yazılımla uğraşıyorum.
Helal olsun. Bravo. Teşekkür ederim.
Ama uğraşamıyorum, hani benim bilgisayarım buna yetmiyor. Ben bilgisayar almak için girip 1,5 ay 2 ay garsonluk yapmak durumundayım. Babama destek olacağım çünkü. Babam bana o bilgisayarı alması lazım. Hani ben babama destek olacağım ki o bilgisayarı alsın bana.
Abinin dediğine göre şey bak nasıl?
Ne zor ya?
Evet.
Bir şeyim yok ki destek olmanın yani.
Nasıl yok abi? Ya bu çocuk bir ay çalışıp, tamam mı?
Yani siz istiyorsunuz ki hiç çalışmadan istiyorsunuz, hepsi gelsin hazır.
Ya hiç çalışmadan ne
Öyle bir şey demiyor be abi.
Ya yok yok babama
Kimse öyle bir şey demiyor. Herkes elinden
Zaman şöyle yapalım abi.
destek olacağım ki diyor falan filan.
geldiğince
Şöyle yapalım.
Kardeşim
Cumhurbaşkanımıza bir dilekçe yapalım, yazalım, kardeşimize bir bilgisayar gelsin.
Yaklaşın abi, kadraja yaklaşın.
Yok abi, ben onu istemem.
Kardeşimize bir bilgisayar gelsin. He.
ben 13 yaşında buraya geldim.
Başkasına gitmeyecekse ben onu niye isteyeyim? Benim ayrıcalığım ne ya?
Bak ben
Tek tek konuşalım bir saniye.
Yok ya
dinliyor musun?
Tabii
bir saniye.
He. Bir
buyur, dinliyorum abi.
Ben
şey söyle.
Bir şey söyleyeceğim.
bir dakika.
Buyurun.
Burada bir bilgisayar alıyorken
13 yaşında buraya geldim.
Evet.
iki tane de devlet alıyor.
Evet.
Burada bir telefon alıyorken iki tane de devlet alıyorsun.
Arabada da öyle keza.
Aşırı araba da öyle.
Hı hı.
Bir araba kendin alıyorsun, iki araba devlet alıyorsun.
Evet.
Böyle bir vergi sistemi var.
Evet.
Yani şimdi
Niye biz genç olmadık mı? Ben 13 yaşında
hocam
Yani vergi almasın demiyoruz
İstanbul'a geldim.
ayrı şeylerden bahsediyoruz.
da aşırı yüksek
Ben bekar
Ya şimdi sen
vergiler var.
evlerinde kaldım.
kendini niye övüyorsun? Şu kadar insan içinde kendini övüyorsun ya.
Dışarılarda kaldım. Yok yok ben çalışacağım.
Ya insanlar yaşam şeyiyle alakalı konuşuyor.
Çalışacak tabii ki. Hep çalışacak.
Kardeşim hepimiz çalışıyoruz, boş insan yok.
Çalışmasan olmaz.
Ya
Sadece geçim derdi, sıkıntı burada, niye anlamıyorsun?
Ama çalışmasan olmaz.
Abi ekonomi kötü.
E tamam, herkes çalışıyor,
Çalışacak.
Kameranın önüne geçme, gel.
boş insan var mı şurada bir baksana.
Ekonomi çok kötü abi. Şu an gidiyoruz çalışıyoruz abi.
Gel bir yanıma. He.
Ben şu an 8'e gidiyorum abi.
Evet.
Buradan Ankara'dan buraya geldim abi.
Evet.
Neyse.
Ben Ankara'da sanayide
Bakın
Kolay kolay gelsin.
çalışıyorum.
bu arada teşekkür ediyoruz. Bakın bizi geçen eleştirmişler. Küçük bir çocuğa mikrofon tutuyoruz diye.
Ben sizi izliyorum devamlı şeyde.
Bu izliyor musunuz?
Evet evet.
Evet. Beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum. Yani olduğu kadar tarafsız, biraz taraflı olsanız da olduğu kadar tarafsız durmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Yani şimdi abi olay ne biliyor musun?
Teşekkür ederim. Ben takip ediyorum.
Biz diyoruz ya, siz de abi geçen röportajda yayınlayacağız bölümde. Bir saniye kardeşim, şöyle bir şey var.
Ya yapıyorum bir işler.
Şimdi ekonominin kötü olduğunu söyleyince alım gücünün düştüğünü, işte Almanya'nın maalesef bizden daha iyi durumda olduğunu falan, tabii ki öyle oluyor. Ama bir de gerçekler vardır. Yani az önce bir beyefendi var burada, Almanya berbat dedi mesela direkt.
Şimdi Türkiye'de İHA'lardan
O proje 20 yıl geçti.
Diyor ki Herkes destekliyor.
Güzel bir şey.
Ülkenin üniter yapısını koruma amaçlı yapılan her şeyi destekliyoruz zaten. Biz niye desteklemeyelim ki?
Destekliyoruz tabii.
Biz de bu ülkenin vatandaşıyız.
İnsanları kim geliştiriyor?
Ya
Ve daha çok şey yapsınlar her zaman. Evet.
Türkiye bugün her tarafta adından bahseder duruma gelmiş. Eski Türkiye nereye, şimdiki Türkiye nereye?
Sadece yönetime karşı.
Ya hocam.
Yönetim biçimine karşı.
Abi
Şimdi hocam bir şey söyleyeyim mi?
Sen konuyu farklı algılıyorsun.
Buyurun abi, biraz açın arkadaşlar.
Şimdi
Yönetimi yapıyor.
Şu an evet.
Maalesef ki yönetimi yapıyor.
maalesef bu ülkedeki kanalların ikisi üçü hariç herkes devlet, hepsi devlet tahsisli.
Evet abi hemen cevapları yollayacağız. Evet.
Herkes koruma içgüdüsüyle şey yapıyor, o yaptığı için şimdi her görüşteki insan da kendi kanalına bakıyor. Şimdi bir açıyorsun 40 tane hükümete çalışan kanal var. 2 tane 3 tane kanal tarafsız yapmaya çalışıyor. Şimdi onu söylemeye çalışıyorum.
He.
Şey var.
O 2-3 bile o kadar fazla ki. O kadar fazla ki. Mesela halkın
O kadar yok abi ya. Fox TV var, Halk TV var, TRT, Tele1 var, Tele1 var, bir de KRT var.
Var var. Tele1 var. Ben hepsini izliyorum.
4 tane var işte.
bir şey daha söyleyeceğim.
Oradan ne oldu? Fatih Portakal'ı görevden aldılar.
Mesela şimdi TRT1.
Görevden aldılar.
Hocam TRT1. TRT1 bir kamu televizyonu değil mi?
Hemen önüne geç. Gel buraya. Heh, gel yanıma.
Sabah akşam
Tarafsız olması lazım.
sizce tarafsız mı?
Efendim?
Sizce tarafsız mı?
Ya abi adam gidiyor Avrupa'yı kötülemek için
Ben mi? Ben tarafsız konuşmuyorum.
Bir saniye.
Avrupa'da yangın çıkmış.
Şimdi hocam bir şey soruyorum bak.
Taraf tutuyor, ben de taraf tutuyorum. Ha.
Hocam el vicdan. Şimdi mesela TRT1 kamu hep
Tamamen objektif mi diyor yani? Tarafsız mı diyor TRT?
Elektrik faturasından vergi
Değil.
He, bak değil dedi zaten.
alıyorlar TRT payı.
ha?
Değil dedi, tarafsız değil dedi. TRT.
Tarafsız. Kimi savunuyor?
Şu anda daha çok yani iktidar yanlısı olarak. Evet, hükümeti.
Hükümeti, evet.
TRT'nin vergisi, istihdamı kimden geliyor? Bu insanlardan geliyor. Değil mi? Ya şimdi bunları eleştirmek.
Aslında vatandaşın kanalı, halkın yani. Devlet kanalı tabii.
Tamam, ben ona bir şey demedim ki zaten.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Hükümet ya bırak da biz takdir edelim. 40 tane televizyon sürekli şaklabanlığını yapmasın. Onu söylemeye çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Olay bu. Eskiden 2-3 tane lider gelirdi seçim öncesi televizyonda konuşurdu.
Güzel güzel sohbet ederlerdi değil mi?
Tartışırlardı, ederlerdi.
Evet.
E şimdi Tayyip Erdoğan karşısında hiç kimseyi istemiyor. Kimse konuşamıyor abi.
Peki bakın bu iktidar güç.
Şimdi bu hoş mu?
Daha iyi değil miydi abi o zamanlar?
Bakın Sayın abi. Bir dakika.
Necmettin Erbakan, Ecevit, işte Süleyman Demirel.
Peki Necmettin Erbakan'a falan
Hepsi bir arada konuşurlardı. Yok, bütün siyasi liderler
Ya
yok yok.
konuşurlardı ya böyle.
32. gün vardı abi ya. Şey yok.
Bir dakika. Vardı da daha önceki yapılanları bilmiyor musunuz?
Mesela örnek ver abi ya.
Mesela örnek.
Şimdi daha derine girersek.
Örnek. Şimdi karşılıklı şey yapalım.
Bakın burada var değil mi? Başörtülü bayanlar da var, şeyler de var.
Var tabii abi.
Kimse siz de biliyorsunuz üniversitelere giremiyordu. Bu sefer iktidar muhaliflerdi şu anda. Yani o zaman ne yapıyorlar? Başörtülü Merve Kavakçı meclise giremedi. Niye giremedi?
Merve Kavakçı'nın şu an kardeşi kendi ha neden giremedi?
Yok yok, niye giremedi? Bana bir izah, nasıl ayrı bir şey?
O ayrı bir şey. Ben sana onu söyleyeyim sana söyleyeyim.
He.
Ona da geleceğim. Şimdi başörtüsü geldi diye bu ülke özgürlük mü geldi?
Neden giremedi?
Ben bu konu hakkında konuşabilirim.
Başörtüsü de gelsin, başı açık da gelsin, başı kapalı da gelsin.
Pardon, pardon. Bir şey söyleyeceğim. Bakın şimdi başörtünün özgürlüğü kadar başörtüsünün de özgürlüğü var.
Açın arkadaşlar. Ya siz de buyurun söyleyin. Bir şey söyleyecek. Söylesin.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Ama özgürlük yoktu.
Gel yanıma gel.
Şimdi bakın.
Bir biraz açabilirim. Buraya gel, buraya gel.
Bizim bak ben askerlik yaptım. Benim anam bacım benim şeyime gelemedi.
Ya özgürlüğü sen neyle kısıtlıyorsun?
Başı kapalı diye askeriye almadılar benim anamı bacımı.
Beyefendi, bir şey söyleyebilir miyim?
Ya hocam
Yaklaş kardeşim.
Yaklaşayım.
Ben bunları
ayrı ayrı şeylerden.
Evet.
yaşadım.
Bak bir şey söylüyor
O
Şimdi bakın.
abi. Tek tek
zaman niye
Tek bir şey söyleyeceğim.
gidelim, o da söylesin.
Pardon, çok özür dilerim.
He, o da söylesin.
Tek bir şey söyleyeceğim.
niye kimse eleştirmiyordu?
Tek bir şey söyleyeceğim. Şimdi bakın.
Evet.
Savunma aracı olarak, bakın savunma aracı olarak bu başörtüsü kullanılıyor.
Hakkı vereceğim sana. Evet.
Bu başörtüsünün kullanımı kadınlarımızla alakalı.
Biraz açalım.
Takmak isteyen takar, takmak istemeyen takmaz.
Tabii ki de özgürlük, evet.
Bunun karşısında olan insan da özgürlükçü bir insan değildir.
Ya meclisten kovdular Merve Kavakçı'yı,
Tabii yanlıştır.
Ama şimdi şunu söyleyeceğim.
rahmetli Ecevit kalkıp da.
Şimdi Merve Kavakçı'dan bahsediyor. Merve Kavakçı Amerikan vatandaşı.
Ne olursa olsun. Ne fark eder ya?
Bir şey söylemeye çalışıyorum. Oho! Ama verdiğin örnekle alakalı konuşuyoruz.
Ne fark eder?
Peki bir şey söyleyeceğim. Dini nedir Amerika'nın?
Sen haksız, haklı olan sensin.
Dini nedir? Hani Müslüman bir kadından bahsediyorsun. Neden oranın vatandaşı?
Çifte vatandaşı bir dakika.
Bacısı Büyükşehir Belediyesi'nden 4 yıl burslu olarak gitti oraya. Ha buyurun.
Şimdi buradaki meclisteki vekillerden hiç çifte vatandaş olan yok mudur?
Mesela örnek bir tane söyle.
Yok mudur?
Yok. Bence yok. Bilmiyorum. Sen biliyorsan söyle. Şu kişide. Bak isim kim?
Mutlaka vardır.
Yok abi, çifte vatandaşlık olmuyor.
Hayali konuşmanın bir anlamı yok.
Asker olurken bile olmuyor.
Bakın şimdi.
Çifte vatandaşlığı engellediler şu anda. Eğer ikinci bir vatandaşlığın varsa Türkiye Cumhuriyeti dışında onu iptal ettirmek durumundasın.
Merve Kavakçı'yı vatandaşlığından dolayı etmediler.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Sadece başı kapalı olduğundan dolayı ettiler.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim sana.
Başı kapalı diyorsun. Söyle kardeşim bak.
Ben bu konu hakkında bir konu konuşmak istiyorum.
Geldi mesela. Bak bir şey söyleyeceğim hemen bir söyle. Abla konuşsun, ben abla bir soru sorayım.
Şimdi diyorsunuz ki başı kapalı.
Gel yaklaş. He. Abi sen de biraz gelsene abi şöyle.
Bu yasak kalktı diyorsunuz. Milyon, gerçekten ülkede o kadar çok İmam Hatip Lisesi var. Ben de bir İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Ama değer yok. Evet, bunu şey yaptı. Bu başımdaki ayet-i kerime yani. Şimdi kalkıp diyorsunuz ki onu yasağını kaldırdı. Ama özgürlük mü var zannediyorsunuz? Kadınlar katledilmiyor mu? Sadece başım kapandı diye bu ülkeye özgürlük mü geldi? Başım kapandı diye özgürlük gelmiyor beyefendi.
Nasıl yapılmasını istiyorsunuz peki?
Beyefendi, yasalar korunmalı.
Işığı açabilirim.
Kadınlar katledilmemeli mesela.
Pardon, pardon bir şey söyleyeyim. Bakın şimdi bakın.
İktidar çıkarmadı beyefendi.
Şimdi bakın. Hocam şimdi hocam bir dakika, bir dakika.
Başım kapalı diye ben özgür olmuyorum. Ben bu gece yarısı
Hemen söz hakkı.
Hocam bir şey söyleyeceğim ben.
Evet. Son bir şey söylesin.
Bir şey söyleyeyim de bakın. Gel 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 gel.
Gel abi gel, kaçma gel.
Damar Partili abi. Damar muhabbeti yapıyorsun.
Gel gel.